Herkese merhaba millet. Emerald Lord ben. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Gün geçmiyor ki Axel Bolt yeni bir sızıntı yapmasın arkadaşlar. Bu videoda sizlerle güncellemede gelecek olan koleksiyondaki skinlerin isimlerine okuyoruz, bakıyoruz ve nasıl bir şeye benzeyeceklerinden bahsedeceğim size. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bu videoyu 1000 like'ı geçirelim. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtin. Sizce bu skinler neye benzeyecek? İyi seyirler.
Yeah. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J. I'm a different kind of J.
Evet arkadaşlar, öncelikle çoğu arkadaş benim şifre olayını anlamamış. Önceki videoyu da izlemeyenler izlesin arkadaşlar. Yani önceki videoyu çoğu kişi şey zannetti. Ben Gold'u biri kazandı verdim zannetti. Öyle değil arkadaşlar. Süreniz var. Pazar gününe kadar süreniz var. Size verdiğim şifreleri çözmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Önceki videoda verdiğim harflerin hepsi neredeyse birinci satır ve ikinci satırdandı arkadaşlar. Önceki videoda Discord, Instagram artı video artı, toplamda 7-8 tane harf verdim arkadaşlar. Bu videoda da var. Eğer arkadaşlar örneğin 4 bölü 2 bir şeyler görüyorsanız 4. satır ikinci harftir. Ya da 3. satır birinci harftir. Ya da 1. satır 3. harftir. Bu bölünün önündeki satır, arkasındaki de hangi harf olduğu. Bildiğiniz gibi her satırda 3 harf vardı. 4 bölü 2 diyorsa 4. satır ikinci harf. Ona göre arkadaşlar haberiniz olsun. Bir saniye, takım değiştirelim. Tamam, buradaki... Aa, buraya da bayonet girmiş. Mal Abdülkadir. Neyse. Güncelleme bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi yine ifşalandı arkadaşlar. Öncelikle skinlerden başlayacağız. Sonra 2 vs 2 modu hakkında konuşacağız. Ondan sonra benim teorilerime bakacağız. Başlayalım. Öncelikle arkadaşlar oyun kodlarına yapımcılar artık koleksiyonu ve pası girdiler. Bu ne demek arkadaşlar? Pas birkaç gün içerisinde, yani update, güncelleme gelecek demek. Ben bu hafta cuma ya da cumartesi diye tahmin ediyorum ama bilemeyiz tabii ki de, kim bilir. İlk koleksiyonumuzun ismi arkadaşlar Empire koleksiyonu. Gayet güzel bir isim. Ve bu koleksiyon karışık, karma karışık bir şey arkadaşlar. Ne dediğimi hemen anlayacaksınız. Başlayalım hemen. Birinci silahımız arkadaşlar AKR-12 Roar. Roar ne demek arkadaşlar? Roar. Roar arkadaşlar kaplanın kükremesine, aslanın kükremesine denir. Aslanın hani köpek hav der, kedi miyav der ya. Aslan da roar diyor yabancılarda veya kaplan, ama genellikle kaplan. Yani arkadaşlar bu AKR-12 skinimiz aslanlı veya muhtemelen çok büyük ihtimalle kaplanlı bir skin olacak. Ağzı açık böyle kükreyen kaplan veya aslan göreceğiz muhtemelen. Haberiniz olsun. Emerald abim demişti dersiniz. Geçelim sonraki skin'e. Sonraki skinimiz arkadaşlar AVM Boom. Klik klik boom ne yapan beyar. Evet arkadaşlar AVM Boom muhtemelen patlamalı çatlamalı bir skin olacak. Boom diye bir tane sticker var biliyorsunuz. Ona da benzeyebilir. Onunla ilgili de olabilir. Alakasız bir şey de olabilir. AVM skin'i gelmesi hoş bir şey. Acaba kalitesi ne? Ve üçüncü skinimiz Deagle Orochi. Orochi Orochi. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Orochi ne demek diyebilirsiniz. Orochi. Sanki ana avrat küfür ediyor gibi hissettim kendimi. Tövbe estağfurullah. Bu Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu gelecek koleksiyon tamamen Japon mitolojisine dayanan bir koleksiyon olacak arkadaşlar. Orochi de o mitolojiden bir ejderha, 3-4 kafalı bir ejderha. Açıkçası çok da araştırmadım şimdi hani. Onu bilseniz yeter. Ejderha böyle 3-4 kafalı bir ejderha. Videoda gördüğümüz AV Deagle skin'i o skin arkadaşlar. Onu da bilseniz yeter. Sarı kırmızılı Deagle vardı ya. O skin arkadaşlar. Benim yeni Deagle Osman'ım o olacak muhtemelen. Tabii ki de şu anki Deagle Osman'ı da kenara atacak değiliz yani. O kadar da değil de. Sonraki skinimiz arkadaşlar FAMAS Anger. Anger ne demek arkadaşlar? Anger öfke demek, kızgınlık demek. FAMAS skin'i güzel skin adamdır. Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Ama muhtemelen kırmızı bir skin olacağını tahmin ediyorum. Üstünde ne olur bilemem. G22 Scale arkadaşlar. Yeni skinlerimizden biri. G22 skin'i hiç yokmuş gibi daha çok G22 skin'i getiriyorlar. Öncelikle dikkat ettiyseniz arkadaşlar, bu skinlerin hepsi craftable. Craftable ne demek arkadaşlar? Yani yükseltmeye uygun, trade up'a uygun demek. Trade up ne demek? 10 tane aynı kalitede skin'i birleştirip arkadaşlar bildiğiniz gibi bir üst skin'i çıkartabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Empire koleksiyonu arkadaşlar. Direkt markete gelecek, 100 gold'a açılacak kasanın skinleri. Yeni bir kasa yani yıllar sonra sonunda Scorpion çıkan boktan bıçakların çıktığı kasalardan sonra güzel bir koleksiyonla birlikte olacağız arkadaşlar. Pembe 10 tane çıkartıp direkt tak kırmızıya çevirip hemen 10.000 gold'a kakalayın birini. Çıkar çıkmaz arkadaşlar, eğer kasa çıkarsa direkt alın açın abi. Direkt ama update çıkar çıkmaz yapmanız lazım bunu. Direkt al abi, aç abi, tamam mı? Yapıştır bak, yapıştır. Kırmızı çıkart koy 10.000 gold'a, bak nasıl çekiyorlar. Emerald Lord abim demişti derseniz. Pembe mi çıktı? 4000'e yapıştır abi, çekerler, anında çekerler. Ki ucuzlayacak sonra. Ben mesela 2019 yılbaşı videomu izledim arkadaşlar. AM Genesis StatTrak'i adam 15.000 gold'a koymuş ya. Çıkar çıkmaz update. Direkt çıkartmış koymuş. Muhtemelen de satmıştır onu. Hani o yüzden update çıkar çıkmaz eğer envanterinizde gold'unuz varsa yapıştırın abi, 5 tane 10 tane kasa alın açın abi. Hiçbir şey çıkmasa bile o çıkanları satsanız yine bir şeyler para eder yani. Hani hele pembe kırmızı falan çıkarttınız mı? Hele stat direkt çıkarttınız mı? 10-15 bin golda koyun abi, çekerler anında. Çünkü çok nadir olacak oyunun başında. Böyleydi. Geçelim sonraki skin'e. M4 Demon arkadaşlar. Yani bir adet şeytanımız var burada. Şeytan skin'i sanırım. Ama bu şeytana ben az sonra yine geleceğim arkadaşlar. Devam edelim. M4A1 Bubblegum arkadaşlar. Pembişli bir skin olacak muhtemelen. Haberiniz ola. Ve beni en çok şaşırtan şey arkadaşlar M60 skin'i. M60 ne derseniz Negev yani arkadaşlar. Oyuna M60 ismiyle geliyor ve skin'i geliyor. İşin garip yanı bu. Biz oysa ki bu silah sadece o oyun modu için zannetmiştik arkadaşlar. Bunun ismi nasıl okunuyor bilmiyorum. Grunge diyeceğim ben. Grunge, Grunge. M60 Grunge de oyuna geliyor. Cidden çok garip abi. Ben cidden sadece 3. sezon özel bir oyun modu getirecekler. Orada kullanacağız zannettim. Bayağı skinli falan koymuşlar. Onun dışında arkadaşlar MP7 Empire geliyor. Benim Mac-10'le karşılaştırdığım, zannettiğim skin muhtemelen MP7 Empire arkadaşlar. Önceki update'in trailerını izlediğim videoda demiştim bu Mac-10 mi falan diye incelediğim videoda. Muhtemelen MP7 Empire olacak o. Keşke Mac-10 gelseydi, üzdü. Sonraki skinimiz arkadaşlar yine Empire Koleksiyonundan AVM Elevation. Hiçbir fikrim yok neye benzeyeceği hakkında. O yüzden hızlı geçiyorum. Bir AVM daha. Nasıl yapacaklar çok merak ediyorum abi. Direkt geçiyorum. Sonraki skinimiz arkadaşlar Fab M Cursed Fire. Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar da bu skinlerin hepsinin ismini siz baya kötü okuyacağınız haberiniz olsun. Hani Curset Fire. Curset Fire var abi. Curset Fire. Bana Treasure Hunter bile okuyamıyorlar abi. Treasure Hunter var falan böyle. Treasure Hunter diyorlar. Treasure Hunter arkadaşlar. Treasure Hunter. Ağızlara bak, bir tane vuracağım ağzına, değil mi? Öyle diyorsunuz değil mi? Ben de öyle diyorum. Bu skinde arkadaşlar Cursed Fire, yani lanetlenmiş ateş diyebiliriz. Lanetli ateş diyebiliriz. Felaket bence bir yeşilli bir ateşli bir yeşil böyle bir ateş bekliyorum ben. İçime öyle doğuyor nedense. Bilmiyorum, kırmızı bildiğiniz ateş de gelebilir ama ben yeşil ateş bekliyorum. Geçelim sonrakine. M4A1 yani M4A1 Kitsune arkadaşlar. Bu Kitsune'u ben araştırdım. Merak ettim. Kitsune ne demek diye yazdım Google'a. Kitsune. Kitsune yazdım. Aramalara geldim. Kitsune arkadaşlar Japonca'da tilki manasına gelirmiş. Ama kutsal hayvan bunların. Adamların kutsal hayvanı. Böyle kırmızı beyaz, beyaz böyle kırmızı detayları olan bir tilki bu. Adamların kutsal hayvanlarından biriymiş. Acayip deli dehşet bir skin olacağını düşünüyorum ve ben anında alacağım muhtemelen bunu. Bu koleksiyonda şu ana kadar saydığım isimlerde en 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 manyak skin bu olacak bence. M4A1 Kitsune abi. Bak bunu unutmayın, tamam mı? Geçelim sonrakine. Ve arkadaşlar yine kimsenin umursamadığı bir silah olan M40'a Cursed Fire skininin M4 M40'a da gelecekmiş. Az önce söylemiştik. Yeşilli bir ateş bekliyorum. Mavi ateş de olabilir ama normal kırmızı ateş de olabilir. M60'a yine bir skin. M60 Steam Beast arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar Steam Beast hakkında hiçbir bok bulamadım internette. Birazcık araştırdım. Bir bok yok ama. O yüzden geçiyorum direkt. Fab M Tropic diyor arkadaşlar. Fab M silahına niye bu kadar çok skin geliyor? Gereksiz. Tropic derken yeşilli meşilli böyle bir şey bekliyorum. Ben yine yeşil skinler gelecek muhtemelen demiştim. O gelebilir. Direkt geçiyorum abi. Evet arkadaşlar, sıradaki skinimize geldik. Sıradaki skinimiz P350 Oni. Bunun hakkında da araştırma yaptım arkadaşlar. Oni Japon folklorunda şeytanlar, canavarlar olmak üzere bir çeşit yokai türüdür. Yani Japonların şeytanı diyebiliriz arkadaşlar. Şeytanımsı bir P350 gelecek. Muhtemelen kırmızımsı bir skin olacak. Bekliyoruz yani. Abi çok felaket geliyor Axelbot ha. Valla adamları şey yapıyoruz da ciddiye almıyoruz da bu sefer deli dehşet gelecekler muhtemelen. Geçelim sonraki. Ve yine arkadaşlar Tec-9'ın Tropic'i gelecek. Az önce Fab ML söylemiştik Tropic'i. Aynı skin'i Tec-9'a da getiriyorlar. Tec-9 arkadaşlar çok kıt yani birazcık. Hani bir tek sarısı oynanıyor yani. Başka diğerleri güzel değil. Bir de Necromancer'ı da çok pahalı. Gereksiz pahalı. Ondan dolayı Tec-9'a Tropic skin'i gelmesi güzel olacak. Geçelim. UMP'ye yeni skin geliyor. Yoksa UMP'yi bufflayacaklar mı yine? Bildiğiniz gibi nerf yemişti UMP. Hayvan gibi canı azaltılmıştı. 10 falan vuruyordu en son body'ye. Onu inşallah düzeltirler. Eski haline getirirler. UMP 45 Peaceful Dream. Yani tatlı rüya diyebiliriz buna. Tatlı rüyalar, tatlı rüya. Yani tatlı rüyalar, hani böyle huzurlu rüya gibi bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Güzel bir skin, rengarenk, mavili, morlu, pembeli bir skin olabilir. Ve son skinimiz arkadaşlar USP Chameleon. Yani USP Chameleon'un Türkçesi neydi? Muhtemelen Iguana'ydı. Bir bakayım hemen. Aa, bu kalemunmuş. Pardon arkadaşlar. Bu kalemunmuş. Iguana ile aynı box zaten ikisi ya. Bu kalemun arkadaşlar. USP bu kalemun. Bunun ben nedense acayip pahalı olacağını düşünüyorum. Benim hatırladığım kadarıyla CSGO'da da Chameleon skinleri vardı. Güzeldi onlar. AUG Chameleon falan vardı diye hatırlıyorum. Google'a yazıp bulabilirsiniz. AUG Iguana falan yazarsanız çıkar. Neydi lan? Iguana değil lan. Neydi onun adı? Bu kalemun, bu kalemun he. AUG bu kalemun ya da CSGO bu kalemun yazın çıkar arkadaşlar. Acayip güzel skin diye hatırlıyorum AUG. Öyle yani. Bir tane de böyle skin gelecekmiş. Skinler şimdilik bu kadardı. Saydığımızın hepsi arkadaşlar tamamıyla Empire Collection'dan olacak arkadaşlar. Yani bence benim şeyimce 100 golda alabileceğiniz kasadan çıkacak skinler bunlar. Gri paralarınız varsa harcamayın. Pazara çıktığı anda, mağazaya geldiği anda gri parayla box'unu açarsınız en kötü. Baya bir golda çevirirsiniz coin'inizi. Atıyorum kimisinde cidden kimi manyakta 7-8 bin gri para biriktiriyorlar böyle. Bir başlıyor açmaya 70-80 tane box açıyor. Hani o tür agalardansanız kesinlikle yeni koleksiyonu bekleyin. Çıktığı anda tak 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 aç aç abi, açtığını sat direkt hiç bekletmeden. Bak nasıl paranın ağzına ediyorsunuz. Video şimdiden 21 dakika olmuş da ben şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. 2v2 modu hakkında konuşacağım. Bundan sonra da hızlıca videoyu bitireceğim. 2v2 modu arkadaşlar artık %100 kanıtlandı. Yapımcılar testlerinde görüldü. Oynadıkları haritaların isimleri sadece şaşırttı. Buraya resim koymaya muhtemelen üşenirim de. Oynadıkları harita arkadaşlar Rust 2x2, Zone 9 2x2, Sandstone 2x2. Kısaca 2x2 yani Sandstone demiyor. Sandstone 2x2 diyor. Bu ne demek bence? Sandstone'u yarıya bölecekler. Burayı yarıya bölecekler. Sadece A ya da B olacak mesela. Kısacası yoldaş modunda mapleri değiştireceklerinden %100 emin oldum ben artık. Tabii her dediğimizde tutmuyor. Bu da tutmayı verir belki, kim bilir. Diyeceğim o ki adamlar 2 vs 2 deniyorlar. Muhtemelen şu anda final build'dalar. Çünkü oyunun dosyalarına artık pas falan da eklendi. O yüzden 1-2 gün içerisinde, hatta belki siz bu videoyu izlerken update gelmiş olabilir. Video bu kadardı. 2v2 geliyor. Bütün skinleri saydım size. Update çok yakında geliyor. 1-2 güne geliyor arkadaşlar. Beklemede kalın. İzlediğiniz için sağ olun. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye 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 bye.